Recep abi ne yapıyor?
Çocuğu götürün ya, elinde kalacak vallahi.
Çekiyor musun?
Melisa, bir annem içeride.
Melisa yardım.
Mustafa bir daha yap.
Melisa yardım.
Söyle. Ne yapıyor?
Vallahi çıkıyorum, vallahi çıkıyorum.
Söyle söyle. Bir daha çekiyor.
Var ya ben söyleyemem.
Söyle. Dur, dur, dur.
Melisa. Ay haklı.
Sö- e, söyle söyle.
Yo, en teyzeden oynayabilirler. Üçüncü kattan oynayabilirler. Şenat teyze olsa oynayabilirler.
Vallahi mi?
Hayır.
Alo baba gel baba baba.
Gel bu.
Neden? Aa, ne yok ne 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 yok? Ne yok mu?
Sonra gel abi. Sonra bak.
Ne yok mu?
La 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 la.
Ne yok mu? Ne dedi?
Buraya geldik bizi kovuyor.
Evet.
Kötü laflar diyoruz. Oynayabiliriz diyoruz.
Kafanı kıracağım senin
Ondan sonra şeytanın tekisin diyor. Sen annene söyleyeceğim diyor. Bir de bu tarafta oyna diyor.
Nerede oynuyordunuz? Burada. Oynamıyorduk bile.
Ya daha yeni
Duruyorduk biz, duruyorduk öyle.
Al sen sen.
Bana bakar mısın buraya?
He, söyle.
Sen öbür tarafta bahçe var değil mi?
He.
Hı, senin çocuğunu alsın oradan. Senin bahçeden
Tamam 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 tamam. Ne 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 ne? Bırak yapsın yapsın bıraksın bırak gel gel.
Buraya getiriyorsun kimin? Senin
Kimin çocuğunu getirmiş benim çocuğum ya?
Sen senden sokakları topluyorsun. Burası sokakları topluyorsun. Hep senin patırtılarını
Ya benim, ben burada oturuyorsam, mülk sahibiysem, para da veriyorsam benim çocuğum oynayacak.
Ben de Sana ne?
Sana ne? Park mı var? Park mı var oynayacak ya?
Ben sana da sokaktan Ben bahçede dinliyorum seni.
Ha! Yeter ya! Ya ben bu evde oturuyorsam karışamazsın sen bana.
Bilmiyorum.
Ha?
Bir akıllı.
Benim çocuğum nerede oynayacak?
Bir akıllı. Götür kendi kapını.
Allah Allah! Yeter!
Ben
Sana ne ya?
Sibel teyze tamam.
Ya bırak! Öf!
Ağzına sıçarım yeter artık.
Ben senin ağzına sıçarım!
Evden ha, ha buradan ha sokaktan ha evden.
Yeter! Sana ne ya?
Gel Sokak herkes senin evinde Gel onu.
Sana ne? Aa!
Tamam yeter.
Benim çocuğum nerede oynayacak?
Çık.
Senin de burası! Tapulu var mı?
Burası benimdir.
Benim de burası! Ben mülk sahibiysem oturur oynarım!
Peşine al orada seni bahçenin önünde oyna.
Benim çocuğumun anası belli, babası belli. Konuştuğun kelimeye dikkat et!
Seni parçalarım ha.
Ya çıksın!
Bak beni ikile.
Yeter ya!
Yeter artık ha.
Pismiş!
Hem senin evinde, hem senin evinde bu kapıdan hepsini çekerim ben Biraz akıllı ol.
Herkesin anası babası belli! Ben seni seviyorum!
Biraz akıllı ol evlat.
Elin Kürdüyle uğraşamam ben! Şerefsiz! Yeter ya! Gel gel gel. Gel buraya.
Hasan.
Gel kardeşim. Gel.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Kavga.
Hadi. Gidip
Baba ne ne.
Recep.
Ya öyle attın lan.
Ya.
Allah izleyen niye çekme.
Beni de bu canı da ya. Ne böyle? Beni böyle şerefsiz insanlarla karşılaştırıyorsun.
Hasan.
Merhaba.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyi. Spora gidiyorum.
Aki.
Korktum lan.
Ben korkmadım. Ben korkmadım abi.
Hayır çok korktum. Ne oldu ya?